Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim. Sohbetlerimiz devam ediyor. Yine dağ yollarındayım kardeşlerim. Evet, bugünkü sohbetimizin mevzu Ali İmran Suresi altmış sekizinci ayetini sormuş bir kardeşimiz. Ali İmran Suresi altmış sekizinci ayetinde Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Bismillah. İnne evlen nasi bi İbrahim'e ellezine etteba'uhu ve hazen nebiyyu vellezine amenu vallahu veliyyul mu'minun. Bunun Türkçe anlamı insanların, elbette insanların İbrahim'e en yakın olanı ona uyanlar ve bu nebi ile iman edenlerdir. Allah ise müminlerin velisidir diyor kardeşlerim. Ayetin sahih tefsirinde sahabeden Ebu Katade radıyallahu anh diyor ki ona uyanlar İbrahim'in sünnetine, menhecine, fıtratına uyanlardır. Nebiden kasıt ise bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği tevhid dinine, Kur'an ve sünnete uyanlardır diyor. Bu Taberi beş bölü bin dört yüz seksen sekizde sahih senetle geçmektedir. Ve yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim şöyle buyurdu diyor İbn Mesud radıyallahu anh. Her peygamberin başka peygamberden dostu vardır. Benim dostum da atam olan ve Rabbimin de dostu olan İbrahim aleyhisselam'dır dedi diyor. Bu da Taberi dört bölü seksen, dört yüz seksen dokuzda sahih senetle geçmektedir kardeşlerim. Ayetimizin sahih tefsiri bu kadar yani. Ee, biz e, kesinlikle ayetleri e, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen, sahabeden gelen tefsir dışında hiç kimsenin yorumunu ortaya koymuyoruz kardeşlerim. Bu ayetin sahih meali buydu. Sahih tefsiri de buydu. Ebu Katade'den, sahabeden gelen bir tefsir vardı. İbn Abbas'tan aynı zamanda. Bir de İbn Mesud'dan gelen sahih hadisimiz vardı. Bunu aktardık. Çünkü sahih tefsir budur. Yani onun bunun yorumunu biz kesinlikle söylemiyoruz. Çünkü Allah Azze ve Celle ne diyor? Hucurat Suresi birinci ayetinde her zaman okuyorum. Yine okuyayım. Bismillah. Ya eyyühellezine amenu letugaddimu beyne yediyallahi ve rasulih. Bunu Türkçe anlamı ey iman edenler, ey iman edenler Allah ve Resulünün önüne geçmeyin. Yani bu ayetten maksat diyor İbn Abbas, İbn Mesud radıyallahu anh Taberi tefsirinde, İbn Asik, İbn Kesir tefsirinde Allah ve Resulünün önünde kimsenin sözünü geçirmemektir diyor. Biz Allah ve Resulünün önünde kimsenin sözünü geçirmiyoruz. Yani ayetin e, indiğinde sahabeler nasıl aktarmış Peygamber Aleyhisselam? Sahabeden gelen sahih tefsir ve sahih hadisi aktarıyoruz. Aktarıp sohbeti bitiriyorum kardeşlerim. Bugünkü Ali İmran Suresi altmış sekizinci ayetimizin sahih meali, sahih tefsiri bu kadardı. Bir sonraki sahih, sahih meal, sahih tefsir sohbetimizde buluşmak üzere. Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm. Allah Azze ve Celle hepimizin yardımcısı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşlerim.